Galatasaray futbol takımının 2013-2014 sezonu poster çekimine Drogba ve Eboue damga vurdu.
Türkiye! Start with the head, baby. Hadi Türkiye! Afrika!
Poster çekimi öncesinde sarı kırmızılı futbolcuların neşesi görülmeye değerdi. Birbirleriyle sık sık şakalaşan futbolcular, fil dişili yıldızlar Drogba ve Eboue'yi hedef aldı, ortaya renkli görüntüler çıktı. Ardından Didier Drogba futbolcuların üstüne attığı şutlarıyla cevap verdi. Poster çekimi tamamlanan fotoğrafların ardından son buldu.